Türkiye'de mühendisken Hollanda'da kurye oldum. Zamanında Erasmus öğrencisi olarak geldiğim üniversiteye yemek siparişi götürürken Hollanda'da iş bulmanın gerçeklerini anlatacağım. Çünkü eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz.
Buraya
Buraya ilk taşındığımda iş ilanlarını arada sırada göz gezdiriyordum.
ve çok
Fazla iş ilanı vardı. Eğer bir gün kuryeliği bırakıp iş aramaya karar verirsem birkaç başvuru yapar ve rahatça iş bulurum diye düşünüyordum. Ama hiç de sandığım gibi olmadı. Eğer buranın dilini bilmiyorsanız zaten iş ilanlarının yarısından fazlası sizin için eleniyor.
geri
Geri kalan yüzde otuzluk kısımda ise İngilizce yeterli oluyor ama bu sefer de ciddi bir tecrübe gerekiyor.
benim
Benim Türkiye'de büyük ve global şirketlerde üç yıllık falan bir iş tecrübem olmasına rağmen yeterli olmadı.
da
Mülakatlarda en fazla karşılaştığım şey de şu oldu.
du
C V'mdeki Getir'i gördüklerinde Hollanda'daki Getir zannediyorlar ama Türkiye'de çalıştığımı anladıklarında ise birden bütün mülakatın havası değişiyor.
bir
Tamam o zaman sıfırdan staj yaparak başlayayım derseniz hayır, burada öğrenci olmadan staj bulmak neredeyse imkansız.
çünkü
Çünkü hem düşük maaş verdikleri için size haksızlık olacağını düşünüyorlar hem de üniversite öğrencilerine. Bir de eğer büyük ve global şirketlerin İngilizce iş ilanlarına dikkatli bakarsanız eğer büyük bir çoğunluğu sizden yüksek lisans yapmış olmanızı bekliyor.
bir büyük imkan
İmkansız olduğunu asla söylemiyorum ama kolayca iş bulabilen herkese helal olsun diyorum ve tavsiyelerini yorumlara bekliyorum.
burada